Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 3. ünitesi olan şiir ünitesinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda şiirle ilgili çok önemli kavramları göreceğiz. Söyleyici, mahlas, tapşırma, vurgu, tonlama, asonans, aliterasyon, nakarat, tekrir, seci, mazmun, imge gibi kavramları göreceğiz. Ayrıca şiir ve manzume arasındaki farkları da inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzun notlarını açıklama kısmından indirebilirsiniz. Ayrıca beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hemen dersimize başlayalım. Şiirle ilgili bazı kavramlar. Söyleyici. Şiirde konuşan şairin sesini ve söyleyişini emanet ettiği kişi ya da varlıktır. Arkadaşlar şair kendisi bize doğrudan seslenmez. Şiirde sesini ve söyleyişini birisine emanet eder. O bizimle konuşur. O bize anlatır. Yine hikaye ve romanda anlatıcı vardır. Yazar kendisi seslenmiyor. Bir anlatıcı vasıtasıyla duygu ve düşüncelerini aktarıyor ya da bize olayı aktarıyor. Şair her şiirde bir söyleyici belirler. Bu söyleyici şairin kendisi değil, yalnızca o şiire özgü kurgusal bir kişi ya da varlıktır. Arkadaşlar aynı şey hikaye ve romanda geçerlidir. Bu sefer biz söyleyici demiyoruz buna, biz buna anlatıcı diyoruz. Mahlas, divan şairlerinin şiirlerinde kullandığı takma addır. Şairler mahlaslarını genellikle son beyitte söylerler. Biz bunlara mahlas beyti diyoruz. Yani takma ad, yani lakap diyebiliriz ya da günümüz gençliğinin ifade ettiği gibi nickname diyebiliyoruz. Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun kim bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz. Arkadaşlar dikkat ederseniz Fuzuli burada ismini kullanmıştır, mahlasını kullanmıştır. Gerçek adı Fuzuli değildir. Kullandığı mahlastır. Tapşırma, halk şiirinde aşığın son dörtlükte adını belirtmesine biz tapşırma diyoruz. Arkadaşlar yani divan edebiyatında şairin lakabına biz mahlas diyoruz. Halk edebiyatında ise biz buna tapşırma ismini veriyoruz arkadaşlar. Köroğlu'nun bağrı yandı, yanıp sinene dayandı. Herkesin dostu uyandı, uyan gözü mestan uyan. Buraya baktığımız zaman Köroğlu demiş. Bu da yine tapşırma dörtlüğüdür.
Vurgu. Bir kelimedeki hecelerden birinin diğerine göre daha baskılı ve kuvvetli söylenmesidir. Genellikle sözcüklerin son hecesidir vurgu. Arkadaşlar şiirde özellikle ahenk unsurları olarak kullanılır vurgu. Biraz daha tonu arttırmak için yapılır. Tonlama. Duyguların veya düşüncelerin yerine göre bir uyum içinde seslerin yükseltilip alçaltılmasına diyoruz. Söyleyişe ahenk katar. Bakın dikkat ederseniz söyleyince bir tonlama şeklinde söylenir. Asonans. Dizelerde aynı ünlülerin ahenk sağlayacak şekilde sıkça tekrarlanmasıdır. Arkadaşlar dizelerdeki ünlülerin tekrarlanması bir ahenk sağlıyor. Bu da ahenk unsurlarından bir tanesidir asonans. Dikkat ederseniz şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Bakın A'lara bakın. Çok fazla tekrar etmiş. İşte A'larla asonans yapılmıştır. Yani ünlü tekrarı diyoruz biz buna. Aliterasyon. Dizelerde aynı ünsüzlerin ahenk sağlayacak şekilde sıkça tekrarlanmasıdır. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Dikkat ederseniz S'ler çok fazla kullanılmış. Yine K'ler çok fazla kullanılmış arkadaşlar. Bunlarla aliterasyon yapılmıştır. Evet. Noktalar S'leri gösterdi. Yuvarlak içine aldıklarımda K'ler, bunlar aliterasyon oluşturmuştur. Nakarat. Şiiri oluşturan bölümlerin üçlük dörtlük olabilir. Her birinin sonunda aynen tekrarlanan dizelerdir. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Bakın aynen tekrar etmiş. Biz bunlara nakarat diyoruz arkadaşlar. Sözcük ve sözcük gruplarının tekrarı, yani tekrir sanatı arkadaşlar. Şiirde aynı sözcüklerin tekrarlanmasıyla oluşur. Peki ne işimize yarar? Arkadaşlar bu ahenk unsurlarından bir tanesidir. Şiirin daha ahenkli olmasını sağlar. Parça parça yarılmış öküz ardında, parmağı üç pare, tırnağı ak değil. Utanır elin ayağın, korkarsın yakından görsen, eli el değil, ayağı ayak değil. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada değiller tekrarlanmış. Yine el, el tekrarlanmış. Yine ayak, ayak tekrarlanmış arkadaşlar. Bunlar tekrir sanatını, yani tekrar sanatını oluşturmaktadır. Seci iç kafiye. Dize içindeki bir sözcüğün dize sonundaki sözcükle kafiyeli olmasıdır. Arkadaşlar özellikle Düz yazı türünde karşımıza çıkacak. Divan edebiyatında daha sonraki yıllarda göreceksiniz. Hemen yani normal şiirde de olabilir ancak düz yazıda da karşımıza çıkabilir seciler. Kamu bimarına canan devayı dert eder ihsan, niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Arkadaşlar canan, ihsan ve derman sözcükleri birbiriyle kafiye oluşturmuş. Ancak bunlar dize sonlarında olmadığı için biz bunlara iç kafiye diyoruz. Eğer dize sonunda olsaydı kafiye derdik. Burada iç kafiye yani seci oluşturmuşlar arkadaşlar. Mazmun. Divan edebiyatında kimi kavramları dolaylı bir biçimde anlatmak için başvurulmuştur. Her ozanın aynı anlamda kullandığı bir tür kalıplaşmış sözdür. Arkadaşlar divan şiirinde sanatçılar bazı mazmunlar, kalıplaşmış ifadeler kullanırlar ve diğer sanatçılar da bunları kullanır. Yani ortak olarak kullanılır. Nasıl işte gözler zeytin gibi ise, saçlar işte yılan gibi ise ya da sırma saçlı diyoruz ya da boy serviye benzetiliyorsa divan edebiyatında kalıp olarak kullanılmıştır bunlar. Şiirde, divan şiirinde boy poz servidir. Ağacın uzunluğundan kaynaklanıyor. Kirpikler oktur, kaşlar yaydır arkadaşlar. Diş yerine inci kullanılır. Burun hokkaya benzetilir. Yuvarlak olması yönüyle. Yani bunlar kalıplaşmış ifadelerdir. Biz bunlara mazmun diyoruz arkadaşlar. İmge, imaj. Aynı şey zaten. Düşsel olarak tasarlanan ve gerçekleşmesi özlem olarak duyumsanan şey düştür. İmge yani hayaldir. Duyuyla edinilen bir deneyimin zihindeki görüntüsüdür. Yani herhangi bir duyumuzla edinebileceğimiz bir durumun zihnimizdeki tasarımıdır arkadaşlar imge. Günlük dilde bir arada duymaya alışık olmadığımız ayrı anlam kategorisine bağlı iki sözcüğün şaşırtıcı bir biçimde yan yana kullanılmasıyla oluşur. Yani alışılmamış bağdaştırmalardır imgeler arkadaşlar. Örneğimize bakarak daha iyi anlayabilirsiniz. Kedim ayak ucumda büzülmüş uyumakta. İplik iplik sarıyor sükutu bir yumakta. Arkadaşlar sükut sessizliktir. Sessizliği iplik iplik sarması olabilecek bir şey midir? Yani günlük hayatta evet sen kabloyu sarabilirsin. İpleri sarabilirsin. Ancak sükutu sessiz sessiz saramazsın. Ya da yumak haline getirip saramazsın arkadaşlar. Hırıl hırıl, hırıl hırıl. Bir göz gibi süzüyor beni camlarda gece. Bakın gecenin bir göz gibi insanı süzmesi olabilecek bir şey midir? Evet çayı süzersin.
Suyu süzersin. Ancak geceyi süzemezsin arkadaşlar. Bunlar imgelerdir. Dönüyor etrafımda bir sürü kambur cüce fırıl fırıl fırıl. Arkadaşlar dikkat ederseniz buralarda imgeler kullanılmıştır. Yine bir imge örneği vereyim arkadaşlar. Haliç'te bir vapuru vurdular 4 kişi. Demirlemişti, eli kolu bağlıydı, ağlıyordu. Arkadaşlar Haliç'te bir vapurun 4 kişi tarafından vurulabilmesi olabilecek bir şey değildir. Yine demirlemesi olabilecek bir şeydir. Ancak elinin kolunun bağlı olması olabilecek bir şey değildir. Yani imgedir, alışılmamış bir durumdur. 4 bıçak çekip vurdular 4 kişi. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyordu. Yemyeşil ayın gökte dağılması yine 4 kişinin gemiyi bıçaklaması olabilecek bir durum değildir. Biz bunlara imge diyoruz. Şiirde çok fazla kullanılır. Özellikle son zaman şiirlerimizde. Şiir ve manzume arasındaki farklara bakacağız arkadaşlar. Ölçü ve kafiye gözetilerek dizelerle kurulan metinlere biz manzume diyoruz. Ölçü ve kafiye olacak ve dizelerle aktaracağız biz bunları. Arkadaşlar şiir sanatsaldır, manzume ise öğreticidir. Şiir kişisel duygular ön plandadır şiirde, manzumede ise toplumsal konular ön plandadır. Şiirde anlatılanlar düz yazıyla ifade edilemez. Manzumede anlatılanlar düz yazıyla ifade edilebilir arkadaşlar. Şiirde olay örgüsü yoktur. Manzumelerde olay örgüsü vardır. Şiirde söz sanatlarına ağırlık verilir. Manzumelerde ise söz sanatlarına çok fazla yer verilmez. Şiirde sözcüklerde çok anlamlılık ve imge ağır basmaktayken manzumelerde imgelere ve çok anlamlılığa fazla yer verilmez. Arkadaşlar manzume şiirin, yani şiir gibi yazılıyor ancak içinde olay örgüsü vardır ki Mehmet Akif Ersoy ve Tevfik Fikret bu tarzda önemli eserler ortaya koymuştur. Seyfi Baba Küfe Mehmet Akif'in önemli manzumelerindendir. Tevfik Fikret'in Balıkçılar, Hasta Çocuk gibi eserleri de önemli manzumelerdir. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda şiirle ilgili konuya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.